Tapınak Şövalyeleri neden yok oldu? Tapınak Şövalyelerini duymayan yoktur. Birçok filme, oyuna ve edebiyat eserine konu olan, tarihin en önemli tarikatlarından ve savaşçı topluluklarından biri olan bu örgütlenmenin kuruluş ve yükseliş hikayesi dönemin benzer yapılanmalarından Rodos Şövalyelerinin hikayesine çok benziyor. Ancak tarikatın büyümesinin getirdiği güç, tanınırlık ve zenginlik Tapınak Şövalyelerinin sonunu hazırlayan bir dezavantaja dönüşüyor. Peki bugün hala varlığını sürdüren Rodos Şövalyelerinin aksine, tamamı idam edilen Tapınak Şövalyeleri neden yok oldu? Birinci Haçlı Seferi ile bin doksan dokuz yılında Kudüs'ün ele geçirilmesi dünya tarihi açısından önemli bir kırılmaydı. Daha sonra tekrar Müslümanlar tarafından ele geçirilene kadar Kudüs'te ortaya çıkan yapılanmalar bugün Hristiyan dünyası için çok büyük önem arz ediyor. Tapınak Şövalyeleri de bu yapılanmalardan biri. Avrupa'dan Kudüs'e hacı olmaya gidenlerin en büyük derdi yolda yaşadıkları güvenlik sorunlarıydı. Bunu fark eden bazı dindar gruplar gerek yolda olanların gerekse Kudüs'e varanların güvenlik ve rahatı için gönüllü girişimlerde bulunmaya başladılar. Tıpkı Rodos Şövalyelerinin hasta ve yoksul hacıların sorumluluğunu üstlenmesi gibi Tapınak Şövalyeleri de yolcuların güvenliğiyle ilgili sorumluluk almak üzere Hugh de Payens önderliğinde bin yüz on sekizde bir araya geldi. Aynı zamanda dini bir örgütlenme olan bu grup, Kudüs'ün kaybedilmesi sonrası merkezini tekraren taşımak zorunda kaldı. bin yüz yirmi dokuz yılında Katolik Kilisesi tarafından onaylanmış bir tarikat halini alan bu yapılanma, bin yüz otuz dokuz yılında Papa ikinci. Innocent tarafından güvence altına alınan bazı ayrıcalıklara sahip oldu. Bu ayrıcalıklar mülk edinme konusunda daha özgür hareket etmelerini sağlıyor ve Papa dışında hiçbir otoriteye karşı sorumlu olmama hakkı tanıyordu. Yolcuların sadece can güvenliğini değil mal güvenliğini de sağlamayı görev bilen tarikat, zamanla banka ve taşınabilir malların güvenliğini sağlayan bir sistem de kurmuş oldu. Üye sayısı hızla artan tarikat hem savaşlardaki başarıları hem de zenginliğiyle dönemin dikkat çeken güçlerinden biri haline geldi. Müslümanların Haçlıların elindeki tüm bölgeleri geri alması sonrası Avrupa'ya dönmek zorunda kalan tarikat bin üç yüz üç yılında Paris'e yerleşti. Bu karar Tapınak Şövalyelerinin sonunun başlangıcı oldu. Dönemin Fransa Kralı dördüncü. Philip'le tarikat arasında kısa süre içinde sürtüşmeler başladı. Kralın, tarikata çekidüzen vermek için Papa üzerinden kurmaya çalıştığı baskı sonuçsuz kalınca bugün ibretle anlatılan hikayenin fitili ateşlenmiş oldu. Hem tarikatın maddi zenginlikleri hem de Torino kefeni, kutsal kase, ahit sandığı gibi kutsal emanetlerin tarikatın elinde olduğuna dair iddialar, dönemin tarikat lideri Jacques de Molay ve beraberindeki şövalyelerin sapkınlık suçlamasıyla tutuklanması emrini beraberinde getirdi.
Bazı iddialar kralın doğrudan bu zenginliği elde etmek için, bazı iddialar da tarikata olan borçlarını ortadan kaldırmak için bu girişimi gerçekleştirdiğini dile getiriyor. Sonuçta dördüncü Filip'in isteği gerçekleşti, de Molay ve tarikat üyeleri, tarikatın bazı eski üyelerinin itiraf ettiği sapkınlıklar nedeniyle idama mahkum edildiler. Bu itiraflar arasında İsa'yı reddetmek, haça tükürmek ve cinsel sapkınlıklar gibi dini bir örgütlenme için ağır suçlamalar mevcuttu. Bazı anlatılar itirafların işkence altında dile getirildiğini belirtiyor. Bilinen tüm üyeler zaman içinde tutuklanarak kazığa bağlandı ve yakılarak idam edildi. Bu gerçekleşmeden hemen önce, tapınak şövalyelerinin ellerindeki kutsal emanetleri sakladığı ve örgütün yer altına indiği iddiaları nedeniyle, bin üç yüz on iki yılında Papa tarafından feshedilen, bin üç yüz on dörtte de Molay'ın idam edilmesiyle de fiilen sona eren tarikatın hala gizli bir örgüt olarak var olduğuna inananlar mevcut. Tarihte bazı dönemlerde kendilerini tapınak şövalyelerinin sembol ve öğretileriyle özdeşleştiren girişimler olsa da hiçbiri resmi olarak tanınmadı ve de Molay'ın önderliğindeki son şövalyelerin feci yöntemlerle idam edilmesi sonrası örgüt bir daha faaliyet göstermedi. Daha fazla tarih videoları için lütfen kanala abone olunuz.